Şimdi Kosova'da ilk YouTube'umuz, ilk mekanımızla başlıyoruz. Evet Erhan, bizi Erhan gezdiriyor burada, bizim Adana'dan kardeşimiz, dostumuz. Masada neler var bize bir anlat ya.
Masada neler var? Hemen başlayalım şuradan o zaman. Bu bir e, kebap dedikleri bir köfte, parmak köfte.
Hı hı.
Altında kaymak var, evet.
Altında kaymak var değil mi?
Bunların kaymağı biraz tuzlu kaymak yalnız. Bizim bal kaymağının <laughs> kaymağından değil. Bunu ayrıyeten işte kaymağı buraya söyledik. Bu da pljeskavica denilen e, bir hamburger köftesi gibi ama ev yapımı şeklinde.
Hı hı.
E, bu bir yok, humus değil bu.
Bunu ben başta humus sandım da humus değil herhalde.
Bu e, aslında bir tür lor peyniri.
Lor peyniri.
Lor peyniri içinde biber var. Fırınlanmış tabii.
Bu da az önceki köftenin kaymaklı hali herhalde.
Evet, o da kaymaklısı.
Neydi ismi?
E, Pljeskavica diyorlar ismine.
Pleskavica. Bir de buranın peynirleri meşhur.
E, o da e, şar peyniri. Şar. Dağların ismi şar.
Şöyle. Aha.
E, ismini oradan almış.
Bir de şöyle, bu sosis miydi?
Sert bir peynir. O da e, so- sosis.
Ney bu? Kuru et.
E, yok, sosis o.
Sosis ya ama dana
Sosis. Dana,
Pişirilmiş
sosis.
dana sosis.
dana etinden, evet.
Ha, masada bu arada biz Kosova'dayız ama hiç domuz ürünü tüketmiyoruz arkadaşlar. Buradakilerin hiç kimseyi de yemiyorlar.
Evet.
Bilginiz olsun. Ee, bu dana sosis kurutulmuş bir sosis mi? Kuru et gibi duruyor.
Yo, normal. E, buraya özel, evet.
Özel, buraya özel bir şey. Tamam. Şimdi o zaman ben şöyle ilk şundan bir parça alacağım.
Farklı böyle biraz sucuk havasında.
Anam buranın salatalıkları da çok.
<laughs> Biz tabii Adana'dan
<laughs>
Ama şu an yediğimiz yer salatalık domatesi arkada kendisi serada üretiyor.
masada bizim Adana grubu var. Tamamı Adanalı masanın. Değil mi? Ne güzel.
Evet, hemen şuradan.
Hep beraber geldik. Burada beş gün tatil yapacağız. Her yerde yemek yiyeceğiz.
Abi şuradan alayım sana.
Öyle deme, ben herkese işe geldim dedim.
Barış iş yapacak, biz yemek yiyeceğiz.
Ama iş ya, aynı zamanda iş de var.
Öyle değil mi Mahmut abi?
Öyle.
He, hadi afiyet olsun.
Ba- Barış işe gitsin, biz yemeğe. Alabilir miyim ya? Şuraya.
Ya köfte, köfte efsane.
Domatesin tadı gelmiştir umarım. Köfte çok iyi.
Şöyle kaymağından alıp
Kaymak.
Aynen şöyle alıyorum.
yiyorsunuz.
Abi şu köfte güzel.
Ender burada var bak.
Bayağı iyi.
Ender.
Hı? Orada ne var?
Şu kö köftenin kaymaklısı olan altta, alt kay, altında kaymak var.
Bir de şu pleskaviçadan çekeyim.
Bunda altı kaymaklı.
Bak bu da altı kaymaklısıymış.
Ben geçen dört sene önce Kosova'ya geldiğimde bunlardan yemiştim. Ama bu kaymaklar şeyde pişiyor. Ee, tavayla ızgaranın üstüne bırakıyorlar kaymağı, tavanın üstüne bırakıyorlar. Izgaranın üstüne yavaşça eriyor. Köfteyle karışıyor. Çok efsane bir olay ya. Evet, hadi bize afiyet olsun. Şimdi Prizren'den Priştine'ye giderken Sultan birinci Murat'ın türbesi varmış.
Evet.
Onu ziyarete geldik. Doğru mu Barış?
Doğru, doğru.
Hadi sen anlat burayı.
Ee, burası birinci Murat'ın türbesi. Birinci Murat bin üç yüz seksen dokuz yılında burada e, Birinci Kosova Savaşı sırasında öldürülüyor. E, savaş meydanını gezerken bir Sırp tarafından, Miloš Obilić diye bir Sırp tarafından öldürülüyor.
Ee, Birinci Murat'ın şöyle bir özelliği var. Savaşta ölen tek Osmanlı padişahı ee, ve burada ölüyor. O zaman tabii Osmanlı'nın başkenti Bursa. İç organlar burada gömülüyor, bu türbeye gömülüyor. Kendisi de daha önce kendisinin sağlığında yaptırdığı Bursa Çekirge'deki türbeye gömülüyor. Ve Murat daha ölmeden önce savaş henüz bitmediği için oğlunu yanına çağırıyor. Savaşa komutanlık yapıyor. Bir Beyazıt'ta vasiyette bulunuyor. Diyor ki benden sonra padişahlığa sen devam edeceksin diyor. Buranın en önemli özelliği burası bu camiada, bu e, coğrafyada Müslümanlığın ve Türklüğün sembolü olarak bilinen sembol bir yapı. Buradaki en eski Osmanlı yapısı zaman içinde çok değişmiş ama tarihi anlamını da yitirmemiş.
Dersine güzel çalışmışsın, sağ olasın.
Evet.
Açlık çok zaten böyle serin bir yerde oturuyor.
Prizren'e geldik. Burası şadırvanmış herhalde. Hemen yanımızda bir nehir akıyor.
Şadırvanmış, evet. Aynen.
Hemen yan tarafında Barış beni bir şeye getirdi.
Ben, ben burayı rastlantı eseri seneler önce tanımıştım.
Börekçiye.
O zaman çok beğenmiştim. Gelmişken bir böreğin tadına bakalım dedik. İnşallah beğenirsin.
Ya ilginç bir şekilde burada şey var. Lahanalı börek.
Evet.
Lahana, ıspanak ve peynir söyledik.
Lahanaya bak bakayım.
Bayağı sıcak.
Beyaz lahana bu.
Evet. Beyaz lahanayla börek yapmışlar.
Gayet de güzel yapmışlar.
Lahanalı ilk defa duydum.
Gayet güzel. Sanki havuç da mı var? Lahana havuç sanki var.
Bunda yok gibi.
Yok.
Lahana var. Beyaz lahana şöyle içinde.
Sallamışım o. Bu bıçaktan bulaşmış demek.
Barış salladı biraz. Burada peynir, bunların biri. Peynirli börekleri çok iyi zaten. Peynir ürünleri çok iyi.
Ispanak.
Buyur baba.
Ispanak da var.
Güzel değil mi?
Kameramanlık da işte böyle zor. Biz yiyoruz, sen çekiyorsun. <laughs>
Şimdi Kaan'ı anlıyorsun değil mi baba?
Kaan'a selam olsun.
Ya ıspanaklı börek.
Ka- Kaan'ın Kaan'ın tek başına yaptığı işi biz burada beş kişi yapmaya çalışıyoruz.
Evet ya. Evet. <laughs>
<laughs> Ispanak.
Ispanağı Adana'da net daha güzel yapıyoruz. Kesinlikle. Çünkü biz şeye alışırız. Biraz salça, soğan, pul biber girecek bunun içine.
Evet. Bu sadece ıspanak.
Evet ama peynirlileri iyiymiş.
Ben lahanayı da beğendim.
Burada peynirin hepsi güzel.
Hı hı.
Peynirle ne yaparlarsa güzel yapıyorlar. Peynirleri güzel. Hah, Erhan geldi.
Peynir güzel.
Gel gel. Kardeşim gel börek ye.
Abi gördüm yediğiniz, onun için geldim.
Hoş geldin.
Lahanalının tadına baksana Erhan.
Bu lahanalı mı bu? Lahana mı?
Lahana.
Beyaz lahana.
Ha, burada çok meşhur beyaz lahana.
Ha, öyle mi?
Tabii cips gibi yeniyor. Her şeyin yanına beyaz lahana. Ama bizim beyaz lahana gibi daha böyle kıtır kıtır, daha küçük. Beyaz lahana bu. Sağlıklı. Sağlıklı börek. <laughs>
Ayran ama standart paket ayran.
Böyle açıkta güzel ayran yapan yer var mı?
Bir iki yer var ama çok yok. Dönercilerde falan oluyor bazı şeyler. Ecevit yapıyor mesela.
Ben yine lahana.
Ecevit'e de gideceğiz zaten.
Bu da peynirli mi?
Ecevit'e gidelim.
Bu?
O ıspanak.
Yeter. <laughs>
Ay peynirimden alayım ya. <laughs>
Göğe yemeyecektik. Bir önüne bakalım dedik.
Ben de yemeyecektim de sizi görünce
Biz sadece video için kestik ama
Yiyici değil çekiciyiz. <laughs>
çok çekiciyiz yalnız.
İki porsiyonu yedik yalnız şu an masada.
ben de bir bakayım ya ne yapıyorlar diye geldim. <laughs> Gördüm çünkü böyle.
Fark ettik biz onu.
Söylemedim ama.
<laughs> Sinsice yaklaştın.
Sinsice yaklaştım.
<laughs>
Buradan o zaman köfteciye mi gideceğiz? Bir kahve içelim, soğuklanalım. Kahvede biraz muhabbet ederiz, kahve içelim.
Şurada oturuyoruz köşede, nehir kenarında.
Tamam, geliyoruz.
Oo tamam. Geliyoruz o zaman.
Bunun fiyatını soralım ya. Ne kadar börek?
Bir buçuk abi. üç doksan.
Ee, bir buçuk ne?
Bir tane bir porsiyon euro.
Euro mu? Bir buçuk euro bir porsiyon.
Bir porsiyon.
Bir porsiyon börek burada bir buçuk euroymuş. Yani bizim paramıza göre yirmi dört yirmi beş lira falan yapıyor. Doğru mu? Doğru.
Doğru.
E Adana'da da o kadar. yirmi beş otuz lira böreğin porsiyon.
Yani ben o zaman geldiğimde yine bir buçuk euroydu. Euro iki liraydı. dört liraya börek yiyorduk. O zaman güzeldi.
<laughs> Şimdi yirmi beş lira yiyoruz aynı böreği aynı paraya.
<laughs> Aynen. Aynen.
<laughs> Hadi biz kahveciye gidiyoruz. Şimdi buradan yeter oturduk.
Haydi.
Ali'cim buranın cappuccino'su mu meşhurmuş?
Vallahi cappuccino'su güzel.
<laughs> Her yerin her yerin cappuccino oldu be.
Her yer.
<laughs>
Zaten ondan korkuyordum ben.
Hepimiz cappuccino içmeye gelmişiz gibiyiz yani. <laughs> Beğendin mi?
Hmm.
Cappuccino çok yakıştı Ali'ye.
Kahve güzel.
Afiyet olsun.
Baba sen söyledin mi siparişini?
Bir de peçete olsaydı iyiydi.
Ne söyledin?
Cappuccino. <laughs> Cappuccino.
Cappuccino. <laughs> Ali sen?
Cappuccino.
Erhan, Erhan bir cappuccino yap kardeş.
Cappuccino. <laughs>
Cappuccino demeyi seviyorum ben.
Evet bak cappuccino'yu nasıl yapıyor? Erhan bir cappuccino yap.
Erhan'cığım
Şey.
Erhan bir cappuccino yapar mısın?
şunu alır mısın?
Oğlum dur, sesimiz falan bir sapık gibi oluyoruz ya.
Ne içiyoruz?
Cappuccino abi.
Nasıl?
Cappuccino.
Ya bizim bu gezimiz biraz işte gezme amaçlı, eğlence amaçlı. Biraz da size e, Kosova'nın, Arnavutluğun ve Makedonya'nın yemeklerini göstermek istiyoruz.
Gezmeye devam edeceğiz. Şimdi Barış'la beraber bir Prizren'in bu ee, neydi burası? Ş- Şadırvan.
Şelale. Şadırvan.
Şadırvan bölgesinde bir gezelim dedik. Bileklikçilerimiz var. Bu az önce gördüğümüz börek dükkanı şurada hemen. Ve
Döner var orada. Doner.
doner var, doner. Bu arada birçok e, Türkçe tabela da var burada. Tabii ki Kosova halkı bizim uzak olmadığımız bir yer değil mi?
Burası tabii uzun yıllar Osmanlı etkisinde kalmış bir yer. Burada Türk nüfus da çok fazla.
Evet.
Dolayısıyla resmi dil olarak da Türkçeyi kullanıyorlar. Tabelalarda da çokça Türkçe var.
Oo, Edo Park varmış. Edo.
Edo Park meşhur <laughs> Kahramanmaraş dondurması yazıyorlar.
<laughs>
Öyle okuyorum.
Ben dört sene önce gelmiştim yine bu mevsimde Mayıs ayında. Erhan düğününe gelmiştim. Yine buraları gezmiştim. Şey, anılarım canlandı yine gözümde.
Ben de bir o kadar da benim olmuştur.
Burası kuru yemişçi. Bak kuru yemişçi diye de yazıyor.
Ben kışın gelmiştim.
Leblebigili mi öyle bir şey yazıyor tabelasında.
Tetovanas.
Bayağı güzel kuru yemişler görünüyor vitrinde.
Korkmazlar. Soslu fıstık.
<laughs> Ya bildiğin Türkiye'den geliyor zaten.
<laughs>
Burada bir dondurma daha var. Bir de Barış az önce çiğ köfte görmüş, doğru mu?
O daha o daha modern. Doğru doğru. Çiğ köfteciye gidiyoruz. Çok özledik. Özlediğimiz bir lezzet.
Bu sıcakta da nasıl yiyeceksek şimdi? <laughs>
Yemeyelim bakalım bence sadece.
Yemiyoruz, çekiyoruz deriz.
Biz çekiciyiz.
Bu çiğ köftecinin bir özelliği varmış. Çok güzel çiğ köfte yapıyormuş.
Evet.
<laughs>
Çok meşhur. Kuzey çiğ köfte bak.
Kuzey çiğ köfte Kosova. Burası da Türk markasıdır büyük, büyük ihtimalle.
Çiğ köfte evi yazıyor zaten.
Evet.
Tanışalım.
Kolay gelsin.
Ondan sonra iptal etmişler işte. Eyvallah abi.
Direkt Türk zaten belli oldu yani bizden. Kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın.
Nerelisin sen?
Ben Orduluyum abi. Ordu.
Ordulusun.
Çiğ köfte yapıyor.
Çiğ köfte yapıyorsun.
Harikasın.
Vallahi süper.
Türkiye'den geliyoruz abi.
Ha?
Türkiye'den geliyoruz abi.
Türkiye'den geliyor. Nereden?
Siz neresiniz abi?
Nereden geliyor?
Türkiye'den, Türkiye'den diyorum abi.
Türkiye'den. Yok böyle bir dolaşıyoruz biz. Adana'dan geldik.
Ha, geziyorsunuz abi.
He, geziyoruz böyle Türk e, tabelalarını gördük. Seni gösterebilir miyim?
Tabii tabii istediğin gibi abi.
Ha, Türk tabelalarını görünce böyle bir çok biliyorlar değil mi?
Burada zaten çok Türk var ya burası. Üçte ikisi Türkçe bilir buranın yani.
Gayet güzel.
Türk olarak da yo çoğunluk burada. Mesela Kosova'da en fazla burada bilirler yani.
Bir selam verelim dedik sana. YouTube videosu yapıyoruz biz.
Aleykümselam abi, ne demek. Kanal ne?
<laughs> Ender Mutfakta.
Takip Eyvallah abi, sağ olasın.
Takip edebilirsin. Hadi kolay gelsin.
Instagram'dan da bak.
Hadi kolay gelsin.
Tamamdır abicim, sağ ol.
Kosova'da hemen Şadırvan bölgesinde köprüden karşıya geçtik. Benim şu köprünün üzerinde, hatta şurada bir köprü var. O köprünün üzerinde bir çekmişliğim var. Burada bir kasap dükkanına geldik. Vitrinindeki sucuklar çok ilgimi çekti. Şöyle bir göstereyim size. Hatta içeri girip bakalım. Vitrinde çok güzel sucuklar var. Bir içeri girip bakmak istedim.
Evet, hayırlı işler. Afrim abimiz burada. Az önce bir içeri girip bir tanıştım kendisiyle. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Şunu şöyle bir takayım ben. Konuşurken sesin iyi gelsin. Abi nasılsın?
İyi deme, hamd etme Allah'a.
İyisin.
İyisek.
Ya sucuklar çok güzel. Bunun özelliği nedir?
İyi. Ya bu sucuklar bu bizim yerli malımız. Ee, Prizren sucuğu.
Kendin hazırlıyorsun.
Evet, evet.
Şurada çok güzel görünüyor ya hepsi. Böyle kiloyla mı satıyorsunuz? Tek parça parça halinde.
Yok, kilo, kiloyla.
Kiloyla. Ne kadar kilosu?
Kilo. altı euro.
altı euro. Ne yapar?
Evet.
altı kere yedi, kırk iki, altı kere bir, altı, yüz lira. Değil mi Ahmet abi?
Öyle, öyle bir şey.
Güzel.
yüz lira civarı kilosu.
Öyle.
Aynı şey değil. Bak kuru et de var burada Ender'cim.
Var.
Kuru et.
Bak.
Var istersen koyayım buraya.
Kuru, kuru, kuru etin adı ne?
Senin yanına mı geleyim?
Ee, bunlar eski ad pastırma.
Ya...
E şimdiki yeni ad değil ad prosciutto.
Pastırma.
Poşuta.
Ha bu eski Prizrenler pastırma.
Nasıl, güzel mi?
Biz burada Türkiye'de çemenliyoruz bunu.
Ha, dilla, ya evet bileyim boya boyamayla ama biz yok.
Dışını çemenliyoruz. Evet.
Biz
Boya değil, boya değil, çemen.
Çemen ayrı, evet.
bileyim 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 bileyim. Bileyim.
Bundan giderken biz Türkiye'yi alacağız zaten. Son gün geleceğiz, alacağız.
Burada burgerler var.
De, bunlar hepsi orijinali bunlar.
Ee, sakatatlar var.
Bunların adı ne burada?
Bu ciğer muhtemelen dana ciğeri tabi.
De burada prosciutto.
Puşta.
Şey, bu gençler bilmiyorlar pastırma eski adlar, yeni adlar arayla.
Yo, bizim orada pastırma.
Pastırma, bizde de pastırma eskiden hepsi.
Türkiye'de pastırma.
Bu ne kadar böyle şey oluyor?
Şu etlere bakar mısınız? Dana etleri şöyle bittiğinde
Ne kadar dayanır mı düşünüyorsun?
Yo yo yo.
bütün haşmetiyle.
Ne kadar da böyle kuruyor? Bir ay, iki ay.
Yok yok yok. Ee, bir günde.
Bir günde.
Bir günde evet.
Güneşte.
Yok yok güneşte.
Gölgede.
Ateşte.
Ha iste, dumanda.
Ateşte iste.
Aa, dumanda.
Ha.
Ama lazım kuvvetli ateş.
Kuvvetli ateş. Duman, ateşten uzakta.
Yalın. Yok. Bu yukarıda ateş aşağıda.
Anladım. Dumanıyla.
Yok dumanıyla. Ee, yalımla.
Anladım. Alevi, aleviyle.
Aleviyle.
Aa, e. Alev.
Aleviyle evet.
Aleviyle.
Biz giderken bu sucuklardan alacağız. Uçağa alırlar değil mi?
Problem yok.
Ya şeye valize koyacağız.
Valize koyarız evet. Bozulmaz değil mi?
Yok bu bir şey olmaz. Bu aylar, aylarca bozulmaz. Yok şans bu bozulsun.
Hiçbir şey olmaz.
Anladım.
Tamam.
Çünkü bu üç hafta tuzla durur.
Tamam.
Evet.
O zaman biz giderken alıyoruz Mahmut abi.
Ee, üç hafta sonra biz asarız kuruturuz.
Ateş.
Üç hafta tuzda.
Okey, tamam. Tuzla üç hafta.
Evet.
Ateşte bir gün.
Bir gün.
Anladım. Tuzla, şeyde, güneşte,
Üç. Evet.
Ya güneşte yok.
dört saat. Gölgede, gölgede.
Üç hafta tuzda bekliyor. Bir günde ateşin kendi buharı, ateşin kendi harıyla.
Evet. Bir günde yal, yalımıyla
Evet.
Harıyla evet.
diyor, yalımıyla.
Yüksekte evet. Aa, Afrim abicim teşekkür ederiz.
Bir şey yok.
Giderken tekrar uğrayıp o senin güzel sucuğundan ve kuru pastırmadan alacağız.
Buyur ne zaman isterseniz buyurun. Buyurun.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler, hayırlı işler olsun.
Size de hayırlı yolculuklar.
Pastırmanın, pastırmanın kilosu ne kadar?
Bak orada on yedi,
Bu on yedi.
on yedi euro.
on yedi euro.
Evet.
O altı euro.
Altı euro.
Tamam. Ellerine sağlık.
Sen senin bak sana karşı yapmadım.
Kosova'daki ilk günümüzün sonunda çok güzel bir çay ocağına geldik.
Yemin ediyorum sana. Sen ona yaparsın diye.
Limonlu çayımızı içeceğiz. Türk usulü çayımız var burada. Arkasından da Türk kahvemizi içeceğiz. Burası neresi Erhan?
Olur. Ben de mi karıştım?
Erhan, bura nere? Ne camisi bu?
Sinan Paşa. Sinan Paşa Camii'nin
Tarihi Sinan Paşa Camii.
Tarihi Sinan Paşa Camii'nin hemen yan sokağında ee, Menta Çay Evi burası. Çay var burada sadece bildiğim kadarıyla ve kahve var değil mi?
Tavla var, tavla var.
Tavla var. <laughs> Tavla atmaz mıyız? <laughs>
Var mı kendine güvenen delikanlı?
Prizren'den bu kadar.
Ben Tamer'e bire on basarım.
Birazdan çaylarımızı, kahvemizi içtikten sonra Prizren'den tekrar Priştine'ye doğru yola çıkacağız. Yarın neredeyiz?
Yarın Üsküp'teyiz.
Yarın da Üsküp'ten yeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Aynı.